Bugün Murat Komutanımızla Çapaçarık Hüseyin Efendi Hazretlerine ziyarete geldik. Bu mübarek burada İrfanlarla beraber abdest alma için su aradığında çarığını yere vurmuş. Su değirmeni çevirecek su çıktığından Çapaçarıklı Dede demişler. Bu tek parti zamanında mübareklerin kap- e, türbelerin kapatıldığı zaman mübareğin hakkındaki hiçbir bilgi bırakmamışlar. Baş taşlarını sökmüşler. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ben buraya mübareğin hümmetiyle tesadüf geldim. E, mübareği ziyarete geldiğimde burada olduğunu bilmiyordum. Sonra gördük, ziyaret ettik. Burada çobanlık yapan bir amcaya mübarek görünmüş, demiş ki evladım benim türbemi düzenleyiver. Allah rahmet eylesin, amcayla tanıştık. O türbeyi düzenliyor, kenarına e, mescit yaptı, buraları düzenledi. Allah rahmet eylesin. Senelerce hizmet etti. Bugün biz Murat Komutan'la ziyarete geldik.
Maşallah.
Murat Komutan'ın da maneviyatı olan maşallah güzel bir kardeşimiz.
İyi elhamdülillah.
Allah dualarımızı kabul etsin inşallah.
Amin, Rabbim kabul etsin inşallah. Amin amin. Cümlemizin inşallah kabul etsin Rabbim. Mübarek eylesin. Buyur Hasan Basri. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Güzel kokuyor bak. Allah Allah, ne güzel kokuyor değil mi? Ya.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Sen, sen de çeken senin yüzüne görsün.
Maşallah. Ha, Rabbim kabul eylesin, mübarek eylesin inşallah.
Murat Komutanımız ve evladı ziyarete geldik inşallah. Allah ziyaretlerimizi kabul etsin.
Allah kabul eylesin.
Amin.
Allahümme salli ala Muhammed ve Muhammed. Eşhedü en la ilahe.